Şeyhini gördünse bizzat şeyhini hatırlarsın karşında. Fotoğrafını gördüysen fotoğraftaki şekliyle hatırlarsın. Şeyhim karşımda duruyor diye böyle. Ruhu gelir, yanımda dersin. Hayalini kaybedersen yine alırsın. Kaybedersen yine alırsın, yine hatırlarsın. Rabıta caizdir. Rabıta olmazsa zaten insan feyz alamaz. Bak, yoldaki elektrik hattına tel bağlamazsan, belediyeden ruhsatı almazsan eve cereyan gelir mi? Gelmez. Şeyhini böyle diz be diz karşına almışsın. O söylüyor, sen de beraber söylüyorsun. Ders okurken o estağfirullah, elhamdülillah diyor, sen de beraber diyorsun. O salavat-ı şerife okuyor, sen de beraber okuyorsun. O la ilahe illallah diyor, sen de beraber la ilahe illallah diyorsun. Onu karşında hazır bileceksin. Evvelallah hazır ve nazır görüyor diyeceksin. Ondan sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ondan sonra pirimiz hazır ruhaniyeti diye düşüneceksin. Şeyhimin de ruhu hazır, görüyorlar. Aynada bir güneş doğsa, aynada görünür mü? Görünür tabii. O aynadaki güneşe teveccüh edersen, onun aynanın camına, çerçevesine mi, yoksa aynaya düşen güneşe mi teveccüh edersin? Güneşe, güneşe tabii ki. İşte meşayihin kalbi de bir aynadır. Allah'ın aynasıdır. Allah'ın esmasının sıfat tecellisi, zat tecellisi vardır. Şeyhinin aynayı kalbine tevcih edersen, o aynadaki nur senin de kalbine akseder. Şu ayine burada, güneş burada. Güneşin karşısına ayneyi tutarsan ne olur? Güneş görünür değil mi? Şeyhinin kalbi aynesi de böyle. Feyiz senin ayneyi kalbine akseder, feyz akseder.
Rabıta caizdir. Ehli sünnet vel cemaat mezhebinin alimlerinin hepsi kabul etmişlerdir. Bazı cahiller, münkirler kabul etmemişler, inkar etmişler. Karşımda duruyor diye sol tarafta, sol kalbin altında tutacaksın, rabıta edeceksin. Allah'tan ve Resulünden, pirlerden gelir feyiz oraya. Oradan da senin kalbine. Çeşmenin önüne testiyi tutarsan su gelir. Testiyi tutmazsan su gelir mi? Gelmez. Rabıtayı kalbiyle daim şeyhini hatırla. Uçakta, otobüste, nerede olursan ol, rabıta ettin mi derhal şeyhinin ruhu gelir. Telgraf manipüle bilir misin? Telgrafın manipülesine bastın mı buradan, Almanya'da tık der. Tutup da bir teveccüh yaptın mı, rabıta yaptın mı, aynı ruhun sana benzer. Gelir, ruhun şeyhine çarpar. Bu falancanın ruhu der. Derhal oraya koşar, yetişir oraya. Ders mi çekiyor, himmet mi istiyor, dua mı istiyor, ne yapıyor? Oraya yetişir, himmet eder. O yetişmese onun şeyhi yetişir, piri yetişir, dua eder, himmet eder. Uzak yakın yok. Sen Almanya'da kuvvetli rabıta yap ama bazısı var ki öyle itikadı yok, muhabbeti yok. Rabıta ederse ruhu Eskişehir'e gelir, İstanbul'a gelir, buraya gelemezler. Onun için büyükler der ki, der Yemeni, piş Yemeni, piş Yemeni, der Yemeni. Bizi seven, bize itikad edenler Yemen'de olsa gözümüzün önündedir. Bizi sevmeyen, itikad etmeyen de gözümüzün önünde olsa Yemen kadar uzak demişler. Uzak yakın yok ruh için, meşayih için. Nasıl rabıta edersen, herhangi mürit olursa olsun rabıta etti mi, onun ruhu kendine benzer. Meşayihe gelir çarpar. Bu kim? Falancanın ruhu, falancanın ruhu. Kimin ruhuysa kendine benzer. O meşayih derhal ona yetişir. Yıldırım gibi yetişir oraya. Ama rabıtayı kuvvetli yaparsa, itikadı, rabıtası, sevgisi, muhabbeti varsa. Yoksa yetişmez, gelir şu kenarda kalır.
Şeyhinin şeklini zahirde görmemişse, fotoğraftaki hayalini, şeklini hayal eder. Diz be diz, alın be alına vermiş. Elini tutmuş. Şeyhim söylüyor, ben de söylüyorum diye. Ders okuyorum diye. Bu şekilde rabıta eder. Almanya'da olsun, İngiltere'de olsun, nerede olursa olsun, uzak yakın meşayih yetişir. Bu mürit kim, hangisinin ruhu, falancanın ruhu der, derhal yetişir oraya meşayihin ruhu. Ders mi çekiyor, himmet mi istiyor, dua mı istiyor, yetişir. Dua eder, elinden geleni yapar. Uzak yakın yoktur, hayal edecek ya şeklini ya kendini. Elini elini tutmuş, alnını alnına vermiş. Şeyhim söylüyor, ben de söylüyorum, beraber okuyoruz deyip okuyacak. Senin müritlerini kıyamete kadar dünya ve cehennem ateşinde yakmayacağım ve imansız götürmeyeceğim diye, tövbesiz götürmeyeceğim diye söz almış. Böyle bir pire bağlanmak, mensup olmak ne büyük şeref, ne büyük nimettir. Her gün istiğfar-ı şerif, salavat-ı şerif, kelime-i tevhid, ismi celal, ihlas okuyup da defter-i amelini sevapla doldurmak ne güzel. Ömürler boşa geçip gidiyor. Su gibi akıp gidiyor. Acıyorsanız ailenize, çocuklarınıza, kızlarınıza, oğullarınıza, babalarınıza, amcalarınıza, dayılarınıza, akrabalarınıza, komşularınıza bu tarikatı aşılayın. Sonra size dua ederler. Yani kurtulurlarsa dua ederler.